Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte internet kafe simülatör oyunu oynuyoruz. Ben bunu dün yükledim ve şimdiye kadar böyle oldu. Yani şurada P gamerlar oyun oynuyor. En güzeli de bu. Bir de bu. Bunun neyi güzel diyeceksiniz? İşlemci kartı oyunu uçuruyor. Diğerlerinki kötü. Bununki uçurmuyor yani en dandiğinden. Bununkini en dandiğiydi. Şimdi aynısından yaptım bununkini. Şimdi bunun işlemci kartını göstereyim. Bu da uçuruyor yani. O beğendi, gördünüz mü? En dandik bilgisayar geldi ama işlemci kartı şeyinden beğenmedi. Beğendi. Ama işlemci kartı o kötü olunca neyini oynasınlar abi? Yani oyun kasıyor, bir şey yapıyor. Bir tane para kazanalım. Şuna işlemci kartı alalım. Bu ne diyorsanız e, bilgisayar almıştım. Orada bilgisayar için. O da aldığım için koyamıyorum. Tamam. Şurayı kapatalım. Yo, içeride insanlar mı var? Evet. Ve geç durunca, sıkılınca da böyle, şimdi size bir tane geç duranı göstereceğim. Böyle kellesine vuruyor. Parasını da koyuyor, kaçıyor. Neyse, şu oyunda bir tek bir kere ölürse şeyleyeceğim. Öldür, yapacağım. Öldür mü lan? Öldü. Kaçarsın öyle. Sana oyna akıllı. Ve paraları da böyle bir deste verdi. yüz yetmiş iki bilgisayar neye bu oyunun yükleme linkini de göstereceğim. Ee, üç yüz on bir değil. Bu defa şu altı yüzlük olanı alacağım. Ya bu ne şimdi? Tövbe yarabbi, estağfurullah.
ENO, bax. Yıxamadım. Ey, elədim.
Narahat olma kardeşin öleceğiz. Sen özünü elə.
Parmağım. Arkadaşlar parmağımı kestim. Gerçekten parmağım. Ama sen değil, seni daha görecektim. Bakalım ba sevdi. İşlemci kartı iyi ya, o zaman seversin. Dışarı neden çıkmıyorsun derseniz hemen göstereyim. V I P pass. Kapattım. Ben yok mama. Şimdi şu ıı, bir tane işlemci kartına yetiyor galiba. İşlemci kartına yetiyor mu? Güzel. Çok az kalmış. sekiz yüz elli şimdi. En iyisi şu bu dokuz yüzlük. Burada şey de var ama paralı. Çok güzel bir set. Çok güzel. Şu şey. Oo, şuna bak ya. Çok da ucuz. Ben bunu alacağım. Bir tanesini V I P gibi. Oy, bunu da alırım. Oy, bunu da alırım. Oo, bura çok iyi hale getireceğiz oğlum. İşlemci kartları falan. Ama bilgisayarın şeyine bak. Oo, mouse'a bak oğlum. Ama şaka abi. O, kulaklık da var. Yemin ederim kulaklık da var. Sistemi açalım bakalım. Chromus neydi? P C'leri müşteriler için birleştir. Ha. Tamam, şimdi birleştirelim P C'leri. Bir tane ne istiyor oradan? Şey. Bir tane şun. Şun. Şundan. He arkadaşlar. Birine iyi şey e, mesela bilgisayar kötü ama şey bundan iyi olmaz yani, bir dakika. Parça.
Salak mısın işte? Burada da P S, P C dört. Kıralım mı bunu? <laughs> En iyisi de bu. İşlemci kartı olarak bu. En iyisi görünen de bu. Herkes buna gelip oturuyor ya da en iyisi bu. Herkes gelip buna oturuyor. Kaç saattir bir müşteri gelmedi ya. Geliyor musunuz? Gelen var. Bismillah. Manyağın teki deveyle gelmiş. Manyağın teki demeyeyim de şimdi ayıp olur. İki arkadaş. Hmm, sizin ikinizin de istediği oyunlar var. Tamam geç. Oraya da geçemiyorum. Hanginiz birinci öldürse o. Arkadaşlar bunlar oynarken siz de abone olup like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve kırk dokuz. Ba, bu çok iyi, az gidiyor. O yüzden bunu koyuyoruz. Yürü git. Kanka sen oyna, sen oyna. Sen şey doksan dört değilsin. Güzel. Ana kanka gel, ben seni yanlış anladım, gel. Kanka ben yanlış anladım. Arkadaşlar burada ben reklamlara bakıyordum. Ta buraya kadar kaldıran var. Kenarda otur. Bir dakika ya, şu yukarıda ne diyor ki? Bunun bir şeklini çekeyim. Fotoğrafını yani. Geçelim şunu. Buna ha. Tamam. Neden mikrofon şeyledi ya? Kenarda oturan ben, dışlanmışların yanında. Sessiz çocuk oynardım yanlış. Zaman aldı bir. Yeni oyun satın alın ve sistemlerinize yükleyin. Tamam abi. Kenarda o gamer. Aa, yeni oyunlar gelmiş. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım, şunu ara paramız yetmiyor. Bunu bunlara yükleyelim. Hepsini. Yüklendi.
Yüklendi, güzel. Bunu da yükleyelim. Bunu da yükleyelim. Ya P S üçe yüklemedim. Net P S üçe de yükleyeyim. Abi çok iyi oyun ya. Burada P U B G de var. üç yüz kaçtık. Ya abi reklam gelmesen olmaz mı ya? Bismillahirrahmanirrahim. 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 İki dakika video bitiyor. Part iki için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sen istediğin oynarsan geç. Ve tabii ki de bu videonun sonuncu insan sen olduğun için kendine hiç oynatmayacağız seni. Zaten çok oynamayacağım. Evet arkadaşlar, video bitti ve part iki yapmak istemiyorum. O yüzden şimdi oyun nasıl yüklenir göstereceğim. İlk önce Play Store'a girin. Ondan sonra buraya e, internet kafe simülatörü yazın. Ve buradaki şu oyun arkadaşlar. İnternet oyun kafe simülatörü. Bunu yükleyin. Böyle kötü olduğuna bakmayın. Yani böyle hiçbir şey yok. Böyle yani alakalı değil. En güzel oyun arkadaşlar. Ve bunu böyle yapmıyorsun yani. Öyle gerçekçi gibi değil. Benim oynadığım zaten gördünüz. Böyle öyle gerçekçi gibi değil. Böyle araba yarışı falan yok. Böyle göstermiyorlar. Belki gösteriyorlardır, ben bilmiyorum. Yani çok güzel bir oyun. beş yıldızlık. Yani beş yıldızlık bir oyun arkadaşlar. Yani size tavsiye ederim. Bir yıldız veren hiç kimse görmedim. Bakalım burada. Herkes beş yıldız vermiş. Bu oyun cihazları da çalışır diyor ama aksesuar bölümü açılamıyorum. dokuz level oldum, belki açılır diye. Yok, bir yerden sonra gitmiyor. Anlatacak bir şey kalmadı. Her şeyin en pahalısını aldım. Para bit-, birikti. Her şey alamıyorum. Alan çok yok çünkü. Bu nedir ve acilen düzeltin. Madem cihazlarda uyumlu alabileyim aksesuarlar yoksa boşa bo-, boşa zaman kaybetmişim demektir. Ayrıca sürekli reklam çıkıyor. Oyun oynatılmıyor. Reklamlar, bunun da düzeltin bir zahmet.
Bence hayır. Gayet de iyi oyun. Salakın teki beş yıldız vermiş. dört yıldız. Arkadaşlar bir oyun oyun çok güzel ama grafikleri kötü. O yüzden bir puan kırdım.
Arkadaş.
Evet arkadaşlar, video bitti.